Dün teleferikle indik biz aşağıya. Sandalyeler böyle eşit kalmış da. Normalde buraya şey yapacaktık. Şurası yüksek ya müdürüm. Oraya Serkan abi basacaktı. Şuraya da biraz
Üstad el salla, el salla.
Vay, gördün mü hareketi?
Bu sene ilk kez geliyoruz. Buradaki çalışmaları bir yerinde görmek, pistleri bir görmek, vatandaşlarımızı e, da bir sohbet etmek için e, buradayız. Bugün hava da çok güzeldi. Son yılların en güzel karını e, yaşadık. Çok da güzel oldu. Ve e, kısa sürede binlerce insanın artık ziyaretine geldiği, e, geçen yıllara göre bakıldığında da kayakçıların, e, snowboardçuların e, çok daha fazla arttığı bir e, kayak merkezi haline geldi. Şu ana kadar on bine yakın insanın ziyaret ettiğini e, arkadaşlardan bilgisini aldık.
Son bir haftada sanırım değil mi?
Son bir haftada özellikle tabii kayak e, karla beraber e, değer kazanıyor.
Evet.
Özellikle son günlerde yağan karın e, faydasını gördük. İnşallah bundan sonra da e, belli aralıklarla bu karı e, görürsek inşallah kayak merkezimiz e, hak ettiği yere ulaşmış olacak. Altyapısı belli aşamaya geldi. Yani şükürler olsun arkadaşlarımızın gayretleri, özel idaremizin, Gençlik Spor Müdürlüğümüzün ve diğer kurumlarımızın destekleriyle belli aşamaya getirdik. Şu anda buranın bir konaklamayla ilgili sıkıntımız var. Onun dışındaki eksiklerimiz giderildi. Ufak tefek eksikleri de hemen tespit ettiğimizde çözmeye çalışıyoruz. Ama artık bölgemizin en önemli destinasyonlarından biri oldu. İnşallah E, bundan sonraki süreçte Karabük'te özellikle, Karabük'te, Zonguldak'ta, Bartın'da, buralarda kayak bilmeyen vatandaşlarımızı da kayağı e, öğretebilirsek, öğretmeye çalışırsak e, kısa süre içerisinde bölgemize kayak kültürünü bir kere çok daha belli bir yere taşımış olacağız. Ve Karabüklüler, dediğim gibi Zonguldak ve Bartınlar şu anda buraya özellikle e, ilgi gösteren vatandaşlarımız bu bölgeden. İnşallah zamanla hem bu bölgede insanına e, hizmet verirken hem de ülkemizin diğer taraflarından e, kayakla uğraşan insanlarımız burayı ziyaret etmiş olacaklar. Biz memnunuz. Yaptığımız yatırımlarla bölgemiz güzel bir yatırım kazanmış oldu. İyi bir e, merkez kazanmış oldu. Ve şunu da söyleyeyim. Fiyatlar bölgenin diğer kayak merkezlerine göre daha makul. Vatandaşlarımız özellikle gelip görsünler, çocuklarına kayak e, öğretsinler diye biraz fiyatları düşük tutmaya çalışıyoruz. Ve şu anda e, çok da iyi gittiğini özellikle ifade ediyorum. Ben bölgemiz adına güzel bir yatırım e, kazandırıldı ve bu manada emeği geçen bütün arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. İnşallah e, Karabükler de zaman içerisinde buralarda kayak e, öğrenmiş olacaklar.